Aa, merhaba arkadaşlar. Ee, az önce canlı yayındaydık. Yayın koptu. Ben de kapatıp yeniden açmak durumunda kaldım. Ee, banttan izleyecekler için hemen söyleyeyim. Biz bu yayında e, çözüm yapmıyoruz. Sadece cevapları konuşuyoruz. Belirlediğimiz cevaplar da burada. Ee, arkadaşlar gelirse de buradan devam ederiz. Hoş geldiniz. Ya yayın koptu, yeniden açtım ya. Ne yapayım? Öbür tarafa da gireyim de öyle söyleyeyim bari madem. Aa, keşke oraya şey yapsaydım ya. Yazsaydık değil mi ya? Hmm. Acemiyiz işte, ne yapalım? Hoş geldiniz arkadaşlar. Değil mi? Orada öyle yazıp da girseydik keşke. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. Cevapları yazdık. Hmm. Merhaba, hoş geldiniz. Bir gariplik var ama bu bugün şeyde mi bir gariplik var acaba bağlantıda? Merhaba arkadaşlar, ALES iki bin yirmi bir. Şöyle yazalım. Şuraya. Hop. Hoş geldiniz tekrar. Az önceki yayın koptu ne yazık ki. Koptuğu için ben de yeni bir tane açtım yani. Buraya da yazdım artık. Merak eden arkadaşlar gelip görebilir. Buradan da sohbet şeklinde Türkçeleri konuşacaktık tam da. Hmm. Oraya yazabilir miyiz acaba ya? Oraya da yazamayız. Dondu iyice şey değil mi? Hoş geldiniz. Az önceki yayın üç yüz kişiyken bir anda koptu. Niye öyle koptu ya? Ya arkadaş hayret bir şey ya. Hayır, internetimi de daha bu hafta içinde iki katına çıkarttım ha hızını. İyi ki de çıkarttık yani. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. İsmini mi değiştirsek?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Az önce konuştuk, cevapları yazdık. Yine burada sohbet şeklinde konuşabiliriz. Türkçeleri konuşacaktık. Matematikleri yeterince konuştuk galiba. Hala aklınızda varsa matematik hakkında hala konuşabiliriz arkadaşlar. Ee, matematikleri konuşuruz. Arkasından da Türkçelere geçiş yapabiliriz. Türkçeleri de konuşuruz. Lisede, lise grubundan arkadaşlar geliyor. Bazen kaçıncı sınıf diye soruyor. Ee, üniversite mezunu arkadaşlar burada. Sevgili liseli arkadaşlar. Bu arada A Y T için de deneme çözeceğim.